Tamam ere.
Evet, Ağın denince aslında akla gelen hemen Ağın leblebisi, coğrafi işaretli bir ürünümüz. Ama artık Ağın bademi de bundan sonra ülkemiz içerisinde hak ettiği yeri görecektir. Hasatlarımız son hızıyla hakikaten devam etmekte. Yerliler bundan yaklaşık 15 gün önce başladı. Ama bu zirai ürünler hasadı yeni başladı. Yaklaşık 8 bin dönümlük bir badem arazisinden bahsedilmekte. Normalde üretime baktığımız zaman tahmini olarak 1500 ton üzerinde bu sene bir ürün beklenmekte. İnşallah bu yerli ürünü de kattığımız zaman aslında 2000-2500 ton civarında bir hasat ediyor ki bu da ülkemiz açısından ve ilçemiz açısından çok güzel rakamlar olduğunu söyleyebiliriz. Bizim zaten bununla ilgili daha önceki yıllarda geçirmiş olan projelerimiz var. DAP projesinden Bir badem kırma tesisimiz var. Bu badem kırma tesisimiz de bugün inşallah elektrikler bağlanıyor ve bundan sonra var olan bademimizi kırıp paketleyip hatta badem şekeri ve badem yağı üretebilecek tesisimizi de inşallah size gezdirip gösteririz. Bununla ilgili de çok güzel gelecek Ağın'ımızı bekliyor, öyle diyebiliriz.
Abi ileri al. Al, al, haydi.
Basmayın lan, basmayın.